Bel fıtığı olup olmadığınızı nasıl anlarsınız? Bel fıtığından kurtulmanın yolları nelerdir? Dr.Feridun Kunak canlı yayında anlatıyor. Dr. Feridun Kunak'tan size özel tarifler az sonra klinikte.
Ve evet, dediğim gibi programımızın başında bugün güzel tariflerimiz var. Kokuları buram buram gelmeye başladı burnuma. <laughs> Ben de çok merak ediyorum sonunda ne olacak. O zaman şöyle konuğumuza bir hoş geldin diyelim dolu dolu.
Merhabalar, merhabalar. Önce diyelim ki programınız hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
İnşallah biz de size katkıda bulunalım diye Ankara'dan geldik.
Kesinlikle öyle.
İnşallah güzel şeyler anlatacağız.
Hoş geldiniz.
Bugün çağımızın en büyük dertlerinden kolesterolle ilgili konuşacağız kardeşlerim. Size bir sirke yapacağım. Sirkelerin özelliğini. Probiyotik. Probiyotik ne? Bağırsaklarımızın faydalı mikropları.
Bağırsaklar.
Hepimizde olmazsa olmazımız, muhakkak olması gereken. Eğer bunların sistemi bozulduğu zaman hastalıklar çıkıyor.
Doğru.
Bir araştırma yapmışlar. Allah korusun kanser hastalarının %98'inde probiyotiklerde bozukluk çıkmış. Daha tabii bir şey daha söylüyorum şimdi.
Çok ciddi bir oran ama. Hı hı.
Depresyon hastalarının, anksiyetede olan hastaları incelemişler. %90'ında bunlarda da probiyotik bozukluğu çıkmış. Probiyotik bağırsaklarımızın faydalı mikrobu. Onun da ana besin kaynağı şimdi yapacağımız sirkeler.
Sirke.
Şimdi sirke yapacağız. Bu sirkenin hem kolesterolü düşürücü özelliği var, hem kilo vermek isteyenlere, zayıflamak isteyenlere faydası var. Hem de vücudumuzun direncini kuvvetlendirmede faydası var. Biz bu sirkeleri nereden merak sardık, nasıl olduk? Adımız bizim sirkeci doktora çıktı ama <laughs> çok memnunum. Niye memnunum? Çünkü insanlarımıza sirkeyi sevdirdik. Sirkenin ne olduğunu öğrettik. Piyasada çok güzel sirke yapan firmalar var. Onlara saygı duyuyoruz ama piyasadaki sirkelerin birçoğu çabuk olsun diye asitle yapılmış sirkeler. Ben işte asit var içinde.
Katkı madde vesaire falan da oluyor değil mi?
Yani sirke asidi dediğimiz bir asit var.
Koruyucu maddeler de oluyor.
O tabii onlar da var. Onlar da mesela sirkeleri alın, arkasında yazıyor. E diye bilme, E256, E bilmem ne rakamları gördünüz. Bil ki katkı maddeleri var. Ha, bunlar müsaadeli oranda ama yine de katkı. Ben size hiç katkısız, doğal, çok güzel damar açıcı özelliği var. Kolesterolü düşürücü özelliği var, kilo verici özelliği var ama en önemlisi immün sistemi, yani savunma sistemimizi koruyucu özelliği var.
Savunma sistemi. Hele ki şu dönemde malum salgın da var biliyorsunuz.
Çok önemli. Bakın bu sirkemizden aynı zamanda koronavirüsünden de koruyacaksınız.
Öyle mi?
Koronavirüsü ne? Grip. Grip.
Gripten her sene sıkıntı oluyor. Her sene dünya kadar insan ölüyor. Her sene şey yapıyor. Koronavirüsünden korkmayacağız ama tedbiri de elden bırakmayacağız. Tedbirin en önemlisi kalabalık yerlerde biraz dikkat edeceğiz. Ellerimizi güzel yıkayacağız. Ben size en çok tavsiyelerinden bir tanesi de tuvaletlere giriyoruz ya hani alışveriş merkezlerinde falan. Tuvaletlerden sonra ellerinizi güzel yıkadınız. Kapı koluna bir yerlere muhakkak bir peçeteyle ya da dirseklerinizle ellemeye çalışın. Bir daha orayı ellediğiniz zaman sizden önceki birisinin ellediğinden siz mikrop kapabiliyorsunuz. Buna dikkat edin diyorum. Şimdi sirkemizle başlayalım.
Tamam.
Ondan sonra da
Öncesinde ben izleyicilerimize telefon numaramızı hatırlatalım.
hemen. Tamam.
Sorular olabilir. Çünkü biz bel fıtığını da konuşacağız.
Tabii ondan bahsedeceğiz.
Özellikle şu saat kesinlikle.
Bel ağrısı için çok güzel bir kremler yapacağız, lapalar yapacağız. Bu yaptığımız lapa diz ağrılarında da kullanılacak. Diz ağrısı olan, bel ağrısı olan, boyun ağrısı olan, aklına gelen her türlü soruları açığız. Buyur kardeşim, söyle telefon numaralarını.
O zaman söylüyorum 0549 534 10 10. Gerek WhatsApp yoluyla mesajlarınızı ulaştırabilirsiniz, gerekse canlı yayına katılabilirsiniz, sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Konuğumuzu bir kez daha söyleyelim, Feridun Kunak burada efendim. Ve şimdi özel tarifleriyle evet hemen başlayalım.
Hemen başlıyoruz. Evet, şimdi size çok özel bir bitki tanıtacağım. Acaba bu ne?
O nedir hocam? Yenebiliyor mu böyle?
Sevgili kardeşlerim, bu yenir, serttir bir bitkinin tohumu. Bu bütün dünyanın kabul ettiği, bütün dünyadaki ismi de milk thistle diye geçen, bizim de deve dikeni dediğimiz Anadolu'muzda, ülkemizin her yerinde bolca bulacağımız bir şey. Bu böyle sarı sarı olur, böyle dikenlidir, böyle salladığında şık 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 içinden ses gelir. İşte bu onun deve dikeni tohumları bu.
Evet şöyle.
Deve dikeni bir mucizedir.
Yeniyor mu hocam?
Tabii tabii. Karaciğeri düzeltmede çok iyidir. Kolesterolü düşürmede çok iyidir. Karaciğer yağlanmam var diyen, kolesterolüm yüksek diyenlere mükemmel bir nimettir. Milk thistle, deve dikeni.
Evet, bunu not alın.
Şimdi bu deve dikeninden sonra bir önemli bir şey daha. Bu da zeytin yaprağımız. Ülkemizin her yeri cennet, zeytin yapraklarımız da çok bol. Bu da kurutulmuş zeytin yaprağı. Bunun da şeker düşürücü, kolesterol düşürücü, artı karaciğeri koruyucu, karaciğer yağlanması giderici özelliği var. Ben Anadolu'da birçok kardeşlerimize tavsiye ediyorum. Şöyle bir tutam, bak şöyle bir tutam, bir bardak kaynar suyun içine atsınlar. Bir iki dakika kaynatıp bir iki dakika demlesinler. Zeytin yaprağının çayını çok çok içsinler.
İçsinler.
Bir iki dakikadan fazla yaparlarsa acı oluyor, sıkıntı oluyor. İsterlerse biraz limon sıkıp biraz tatlandırabilirler. Bu da çok güzel şekeri ve kolesterolü düşürüyor. Zayıflamak isteyen kardeşlerim bol bol zeytin yaprağı çayı içsinler ve bizim sirkemizi de içsinler.
Ne varsa doğada var hocam, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Şimdi geldik bir nimete daha. Bu da ne? Bu da kuşburnu.
Kuşburnu.
Kuşburnu inanılmaz bir nimet. Kuşburnu C vitamini açısından çok bol. Eklemlerimizin sağlığı açısından da çok önemli. Ama bunun en önemli özelliği bakın içindeki çekirdekleri.
Bakın şuradaki çekirdeklerini görüyor musunuz?
Evet, aynen.
Heh, şu çekirdekleri ekranda gösteriyorum. Şu çekirdeklerin içinde sevgili kardeşlerim litozin denen bir madde var.
Litozin.
Bu litozin denen madde eklemlerimizin sağlığı açısından çok önemli.
Ne işe yarıyor?
Bakın çekirdekleri çıktı işte. Bu çekirdeklerinde litozin denen madde var. Kabuklarında ve diğer kısımlarında da C vitamini çok bol. Vücudumuzun direncini düzeltmede çok faydalı. Dolayısıyla bizim bu yapacağımız sirke eklemlerimize de faydası olacak. Neden? Buradaki deve diken kuşburnunun içindeki çekirdeklerinden dolayı. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sirke yapabilmek için her türlü meyvenin sirkesi olabilir. Bunun için ne yapıyoruz? Önce 5 litrelik bir kavanoz alıyoruz. Sonra biz bugün size limon ve kivi karışımından yapacağız. Kivide de limonda da C vitamini bol. Damarlardaki yağları eritici özellikleri de var. Kireçlenmeyi önleyici özellikleri de var. Şimdi nasıl yapacağımızı söylüyoruz. Siz evdeyken katiyen eldiven giymeyiniz, ellerinizi güzelce yıkayıp yapınız. Çünkü annenin enerjisi geçmesi lazım.
Geçmesi gerekiyor.
Herkesin bir enerjisi var.
Anne sevgisi.
Anne sevgisi, anne enerjisi çok farklı.
<laughs>
Sizler evinizde ellerinizle yapınız. Burada limonları soyduk, sarı kısmını soyduk, beyaz kısımları kaldı. Bu beyaz kısımlar niye kaldı? Beyaz kısımlarda çok özel bir madde var. Ne bu madde? Bu bilhassa hanımların en büyük dertlerine karşı meme kanserini önleyici madde var bunun için. O yüzden beyaz kısmını almadık. Şimdi limonlarımızı şöyle bunun içine atacağız. Atarken de şöyle biraz sıkıp atacağız. Bakın şöyle ki sirkemiz daha çabuk olsun diye. Gördünüz bakın böyle sıkıp sıkıp atıyoruz. Yaklaşık 5 tane kadar limonumuzu şöyle sıkıp atacağız. Sıkıp attığımız zaman sirkemiz daha çabuk olacak. Daha güzel olacak. Şimdi nasıl olacağını hepsini ince ince anlatacağız. Şöyle sıkıp sıkıp attık kardeşlerim. Bunun dışında biz bir de kividen yararlanacağız. Kivi de inanılmaz bir nimet. C vitamini açısından çok bol. Vücudumuzun direncini kuvvetlendirmek istiyorsak, işte şimdi bu virüslerden falan korunmak istiyorsak bol bol kivi ve limon yiyiniz.
Tüketmemiz gerekiyor. Doğru.
Ve bizim bu sirkemizi yapınız. Kivilerin olgun olmasına dikkat ediniz. Ola ki aldığınız kivi olgun değil. Sert. O zaman ne yapacaksınız? Bir gazete kağıdının içine bir tane elma koyunuz. Elma ile beraber gazete kağıdına sarıp bıraktığınız zaman bir gün sonra göreceksiniz ki kivileriniz olgunlaşacak.
Olgunlaş.
Elma ile beraber gazete kağıdına sardığınız zaman bir günde hemen olgunlaşıyor.
Elma ile birlikte.
Bunları da böyle sıkıp atarsak daha çabuk olacak. Şimdi atıyoruz. Yaklaşık 5 tane kadar da kivi. Ne koyduk? 5 tane limon, 5 tane kivi.
5 tane kivi. Evet.
Bunları da sıkıp attık.
Arkadaşlarımız birazdan da geçecekler zaten tarifi.
Evet.
İzleyicilerimiz not alsın diye.
Şimdi geldik deve dikenimize. Yaklaşık bir fincan kadar deve dikeni aldık. Bu deve dikenini biraz havanda dövüp atarsanız, çekirdekleri kırarsanız daha iyi olur.
Daha iyi olur.
Biz önceden kırmıştık. Sonra zeytin yaprağı ne kadar? Bir fincan kadar da zeytin yaprağı koyacağız bunun içine. Evet, zeytin yapraklarımızı da koyalım.
Bir daha söyleyeyim, dövüp atarsanız daha iyi olacak deve dikenlerini. Kuşburnlarını da aynı şekilde dövüp atarsanız daha da iyi olur. Böyle de atsanız olur ama dövüp atarsanız daha da iyi olur.
Daha ince ince oluyor.
Hele çekirdekleri daha da kırılmış olur. Bundan da yaklaşık bir fincan kadar da kuşburnu koyduk. Bir daha söyleyelim.
5 tane limon.
5 tane limonumuz var. 5 tane kivimiz var. Bir fincan deve dikeni dövülmüş. Bir fincan kuşburnu dövülmüş. Bir fincan da zeytin yaprağı. İşte şeyimiz hazır. Şimdi bunun olmazsa olmazı ne? Bir çorba kaşığı kadar tuz. Ama nasıl tuz olacak?
Ama kaya tuzu değil mi?
Kaya tuzu olacak.
Evet.
Ve bu tuzla da ben size çok önemli bir şey söylüyorum can kardeşlerim. Muhakkak muhakkak bizim ülkemizin tuzu olsun. Yok bilmem ne dağının tuzu gelmiş, o dağın tuzu çok iyiymiş, bilmem kaç metre yükseklikteymiş. Benim Çankırı'mın tuzu, benim Anadolu'da birçok yerlerdeki tuzum zaten yerin altından çıkıyor, doğal yerlerden çıkıyor, tertemiz yerlerden çıkıyor. Kesinlikle ve kesinlikle yerli tuzlarımızı kullanın, Çankırı'mızın tuzunu kullanın, Kalecik'imizin tuzunu kullanın, Batman'ımızın tuzunu kullanın, Kırşehir'imizin, yani yörenizin tuzunu kullanın. Bir çorba kaşığı kadar da kaya tuzu koyduk. Şimdi geriye ne kaldı? Olmazsa olmazımız bir bardak sirke.
Sirke, evet.
Bu sirke ne sirkesi olursa olsun. Piyasa sirkesi olsun ilk başta. Bir fincan kadar da ya da bir çay bardağı kadar da sirkemizi koyduk. Sevgili kardeşlerim, geriye ne kaldı?
Sular.
Suyumuz. Suyumuz muhakkak dinlendirilmiş su olması lazım ya da klorsuz su tabir ettiğimiz su olması lazım ya da kaynamış soğutulmuş su olması lazım. Buna dikkat edeceğiz.
Önce kaynayacak, sonra soğutacağız.
Soğuyacağız. O öyle koy. Sıcak sıcak koymayınız suyunuzu. Suyumuzun dediğim gibi doğal su olmasını, yani klorsuz olmasına dikkat ediniz. Evet.
Hemen hemen burayı dolduracak.
Şimdi dolduracağız. Oraya kadar dolduracağız. Şimdi bu meyvelerimiz buraya kadar doldu. Meyvelerimizin üstünde beyaz bir barlanma olabilecek. Beyaz barlanma doğaldır, doğrudur. Doğrudur. Beyaz barlanmada sıkıntı olmaz. Ama eğer ki küf görürseniz o küfü atınız. Küf olmayacak.
Bu böyle bekleyecek mi?
Küfü <laughs> anlatıyorum şimdi. Bunu muhakkak muhakkak zaman zaman elinizi sokup karıştıracaksınız ve bunu karıştırırken de daima tahta kaşık kullanacaksınız.
Tahta kaşık, evet.
Sakın metal girmeyecek bunun üzerine. Bu şekilde karıştıralım. İyice sirkemiz, tuzumuz bir araya gelsinler. Ve bunu dediğim gibi zaman zaman elinizi sokup güzelce sıkacaksınız meyveleri, biraz da sıkacaksınız. Sonra bu, evet, iyice yumuşarlar ve bunlar şimdiden mesela çöktü, iyice dibine doğru çökecekler.
Zaten suyun içine biraz daha yumuşayacak onlar.
Bu şekilde bir bezle kapatmamız lazım. Üstüne de bir lastik koyacağız.
Lastikli.
Ben size bir tavsiyede daha bulunayım. Üstünü muhakkak yazsanız daha iyi olur. Bir de yazı yazsanız buraya hangi tarihte olduğunu unutabilirsiniz diye.
Çünkü bunun bir süresi var değil mi?
Tarihini, evet. Ne kadar süre?
Süre şöyle. 20 gün, 20 gün, bazen bir ayda olabilir. Serince bir yerde, çok sıcak bir yerde de değil, çok soğuk bir yerde de, serince bir yerde durmasına yarar var.